Platin yatçılık ayrıcalığıyla, modernliğin ve konforun buluşma noktası, Belgin Sultan. iki bin yirmi dört yapımı bu zarif gulet, otuz beş metre uzunluğunda ve on kişilik konaklama kapasitesine sahip. Bir master ve dört double kabini, modern iç tasarımı, özel banyoları ve güçlü klima sistemiyle denizde lüks bir konaklama sunuyor. Geniş ve şık güvertesi, flybridge bölümü, jakuzisi ve konforlu oturma alanlarıyla her anı özel kılıyor. Güneşlenmek, dinlenmek ve manzaranın tadını çıkarmak için ideal. Profesyonel şefimizin hazırladığı özenli yemeklerle her öğün, denizin ortasında lezzetli bir deneyime dönüşüyor. Wakeboard, paddleboard, kano ve su kayağı gibi birçok su sporu ise eğlenceyi hiç eksik etmiyor. dört kişilik deneyimli mürettebat, konforunuzu her an ön planda tutarken siz sadece keyifli anların tadını çıkarıyorsunuz. Belgin Sultan, Fethiye, Göcek, Marmaris ve Bodrum çıkışlı haftalık mavi yolculuklar için sizi bekliyor. Platin yatçılık ile lüks, zarafet ve özgürlüğün en güzel hali, Belgin Sultan.